Evet, günaydın. Bugün 17 Kasım olmalı. Saat sabahın erken saatleri. Bugün hem biraz milli takımımızın Dünya Kupası için bulunduğu grubu lider bitirmek üzereyken direkten dönüp ikinci bitirmesi ve Dünya Kupalarına katılımı hakkında konuşmak istedim. Aslında Norveç Hollanda ile berabere kalabilse ya da kazanabilse Hollanda karşısında biz grubu lider olarak bitiriyorduk. Şöyle geçelim. Tabii yine sadece bu da değil. Yani bizim kazanamadığımız bir Bulgaristan maçı var. O maçı kazanmış olsaydık şu an yine liderdik. Lider bitirmiş olsak Dünya Kupası'na doğrudan katılıyorduk. Yani hatırladığım kadarıyla da 32 takım vardı. O 32 takım arasında yer alacaktık doğrudan. Şu an ne olacak peki? Şu an ön eleme oynayacağız. Ve bu ön elemede de bizim gibi 6 gruptan seri başı olmayan 6 takım olacak. Yani playoff diyebiliriz esasında. Ve bu takımlar Uluslar Ligi'nden gelen 2 takım ve seri başı olmayan diğer takımlarla beraber toplam 12 takım dörderli gruplar halinde final oynayacaklar ve 3 takım kalacak sona. Bu 3 takım Dünya Kupası'na katılıyor olacak. Tabii ki buradan çıkmak kolay değil. Çok güçlü rakipler var. En hatırladığım 3 tanesi İtalya, Portekiz ve Rusya. Ki gerçekten güzel futbol oynuyorlar bu takımlar. Rusya'nın mesela hatırladığım kadarıyla fizik gücü çok yüksek. Zaten İtalya'ya diyecek bir şey yok. Şu an başında eski Galatasaray'ın teknik direktörü Roberto Mancini var. Portekiz'i zaten sanırım bilmeyen yok. Formda bir Ronaldo var.
Dolayısıyla bunlar karşılaşmak istemediğimiz türden takımlar. Peki başka kimler var? İskoçya var, Galler var. Biz seri başı olmadığımız için, yani seri başı olmayan takımlar arasından bu üçlü finale gitmemiz gerektiği için 12 takım arasından biz güçlü takımlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla biz ilk turu geçmiş olsak bile o bilet için karşılaşacağımız ikinci bir aşama var. Yani önce yarı final oynayacağız playoff'ta, sonra final oynayacağız. İki maçı da kazanmak zorundayız Dünya Kupası'na gitmek istiyorsak. Ama tabii ki maç nerede oynanacak? Şimdi biz seri başı olmayan takım olduğumuz için ilk maçı deplasmanda oynayacağız. Ama bildiğim kadarıyla bu maçı yani ilk turu geçersek yarı final turunu, finalde karşılaşacağımız rakiple playoff finalinde kura çekimiyle tarafsız ortamda oynanacak. Orada birazcık daha taraftar baskısını hissettirebiliriz diye düşünüyorum. Ama tabii uluslararası şampiyonalarda artık bu konular çok önemli olmaktan çıkıyor. Çünkü önemli olmaktan çıkmasının sebebi de şu, belli bir seviyenin üzerinde herkes artık iyi oynamaya başlıyor ve takımlar taraftar baskısından daha az etkileniyorlar. Yani bu bir Daha alt seviyelerde bir maç olsa, örnek veriyorum, henüz playoff, yani Dünya Kupası grup aşamaları için olan elemeler olsa birazcık daha taraftar baskısını hissettirebilirsiniz. Ama atıyorum İtalya gibi bir takımla karşılaştığınızda siz nasıl bir taraftar baskısı kurarsanız kurun. Yani zaten futbol sahada oynandığı için siz onu karşılayamıyorsunuz oyun olarak. Ve ister istemez taraftar bir etken olmaktan çıkıyor. Biz yine şurayı da bitirelim trafiği bitirmek için. Son birkaç söz, biraz da dünkü oyunumuz hakkında konuşacak olursak, herhalde dün kazanmayacağımıza inanmayan yoktur. Öyle tahmin ediyorum. Aslında maçın başında çok talihsiz bir gol yediğimizi bile düşünüyorum. Ama aynı pozisyonu hemen golden birkaç pozisyon önce yine verdik. Denediler olmadı, sonra bir daha denediler ve gol oldu. Ya bunları mesela artık şu an gittiğimiz playoff finallerinde yapamayız. Yani cezalandırırlar ve geri dönüşü olmaz. Dün 2-1 döneceğimiz açıkçası biraz aşikardı. Çünkü takım onu kovalayacaktı. Nitekim Kerem Aktürkoğlu gerçekten bu sene çok formda. Yani bir yandan da şey yönünden şanslıyız açıkçası. Oyuncularımızın formda olması. Umarım Cengiz sakatlığı biter ve geri döner. Ozan Tufan geri döner. Mesela dünkü maç gerçekten tam Ozan Tufanlık bir maçtı. Bazı takımlar fizik güçlü oluyor. Karadağ bunlardan bir tanesi. Fizik gücü yüksek. Ama biz daha çok teknik kapasitesi yüksek bir takım olmaya doğru başladık. Yani fizik gücümüz de var ama futbolu daha çok, yani daha ağırlıklı olarak fiziksel güçle oynayan takımlara karşı zayıf kalabiliyoruz. Onun da sebebi ligin geç başlaması olabiliyor. Liglerin arasındaki fark olabiliyor milli takımda oynayan. Ama ne olursa olsun güzel bir galibiyetti. Ülkenin dünyadaki sıralaması açısından da iyi bir durumdu.
Evet. Yolun ortasında park edilmiş. Hiç ışık yok, bir şey yok. Şöyle geçelim. Özetle milli takımımıza başarılar diliyoruz.